Spor gündemiyle devam ediyoruz. Bursaspor Başkanı Enes Çelik, Bursa Gazeteciler Cemiyeti'nin başkanlarla yüz yüze etkinliğinin konuğu oldu. Başkan Enes Çelik önemli açıklamalarda bulunurken en dikkat çeken çıkışı ise önceki dönem yöneticileriyle ilgili yaptığı açıklama oldu.
Bursaspor Başkanı Enes Çelik, Bursa Gazeteciler Cemiyeti'nin başkanlarla yüz yüze etkinliğinin konuğu oldu. Başkan Çelik programda Bursaspor'la alakalı önemli açıklamalarda bulundu. Bursaspor Başkanı Enes Çelik, eski yöneticilerle alakalı sert konuştu.
Kuyumcu dükkanı var. Kuyumcu dükkanını soydurmuşsunuz. Kuyumcu dükkanında bir tane altın kalmamış. Siz diyorsunuz ki benim bu kadar alacağım var ve kuyumcu dükkanını da birinci sınıf caddeye cephe kuyumcu dükkanından üçüncü sınıf kuyumcu dükkanına getiriyorsunuz. Bakın açık söyleyeyim, bunları rezil ederiz Bursa'da. Ben bir belediye başkanıyla görüştüm. Dedi ki benim dönemimde ben şu kadar dedi para kaynak verdim dedi şeye, Bursaspor'a. Şu başkan zamanında. Nerede dedi ya? Bunları dedi kendine borç olarak yazdırmış dedi. Ben şahit olurum dedi bunu mahkemede dedi.
Bunları da açıklayacaksınız.
Bunları da açıklayacağım. Yani bir sürü şey var. Ya dönemin BTSO başkanı, dönemin belediye başkanı bu paraları o anki başkana veriyor ve başkan bunu kendine yazdırıyor. Bu çok büyük bir ahlaksızlık yani. Ve bunu talep ediyorsun ya Bursaspor'dan. Alacağım benim diye.
Bir de altın olarak.
O yüzden Ben şu an iyi niyetimi kaybetmek istemiyorum. Ama inanın banka borçları, SGK borçları, transfer tahtası, mevcut takımla uğraşmak, bilmem ne bir sürü bu şeylerle boğuştuk. En son buraya geliyor artık konu.
Başkan Enes Çelik, kongre üyeliğinin önemini bir kez daha anlattı.
Bu kulübün yönetim kurulunu 4000 tane kongre üyesi var şu an, 4300 tane. 4000 kongre üyesi, seçimlere de 1000-1500 katılım oluyor genelde. Şehrin takımı diyoruz ama 1000 kişinin seçtiği bir yönetim kurulu var ve başkanı var. Yani o zaman burada bir tezat var. Yani burada bu sayının bizim hedefimiz 30 bine çıkarılması 4000'lerden. Şu anda biz 1200'ü geçtik. Bursaspor artık yönetim kurulu üyeleri ve başkanları artık 300-500 kişinin bir kamyonla getirilen 200 üyenin elinde değil de bir meşruiyetle olacak ve şehrin takımına yakışır şekilde seçilmesi için bunu yapıyoruz. Aksi halde şirketleşmek gerekiyor. Yani bu 30 bine, 25 bine ulaşamazsak biz, çünkü kulübün geleceği tehlikede. Yani biz bu sayılara ulaşırsak ben 30 bin, 40 bin insanın orada bir yanlışa yöneleceğini tahmin etmiyorum. Yani inşallah öyle olur ama aksi halde bu yapılan bütün kazanımlar inanın bakın 6 ayda biter. Hepsi tekrar aynı şekilde. 5 tane yanlış transfer, yanlış adımlarla bütün kazanımlar gider ve büyük sıkıntı yaşanır.
Stadın kapasitesinin artırılması yönünde sorulan soruya da cevap veren Çelik, ilerleyen yıllarda kapasitenin yaklaşık 8.000 kişi artırılabileceğini söyledi.
TFF 1'e kadar olmayacağını söyleyebilirim. Yani ama TFF 1'den sonrasında Olma imkanı var. Fiziki olarak olma imkanı var. Aşağı inilerek 5 ya da 7 metre işte o statik hesaplarla birlikte. Hem 8000 civarında koltuk arttırma hem de o noktada stat akustiği anlamında bir çalışma yapılabilir. Ama şu anda başka önceliklerimiz var. İnşallah TFF'de neden olmasın yani.